Kim bu gelen? Geliyorum. Merhaba baba, nasılsın?
İyiyim Hüseyin, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Dedim olan evde tek olur, gelen gideni olmaz, o yüzden ben gideyim dedim.
Gelen gidenim var çok şükür, dün dede gelmişti bana.
Ne diyordu deden?
Hiç havadan sudan konuştuk.
Öyle olsun.
Öyle zaten.
Yarın ailecek sana geleceğiz, müsait misin?
Yarın işe gideceğim, akşam müsaitim.
Tamam, yarın akşam sendeyiz.
Tamam. Geç şöyle otur, ayakta kaldın.
Yok ben gideyim, öylesine gelmiştim zaten.
Kalsaydın.
Benim zaten evde işim var, işimi halledeyim, iş kalırsa kalır yani, bunu en çok sen biliyorsun.
Bilmez miyim, tamam sağ ol, yarın akşam görüşürüz.
Sağ ol, görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, videonuzu bölüyorum ama aramızda kanala abone olmayanlar var, videoya bakıp da like atmayanlar da var. Lütfen bakıyorsanız kanala abone ol, videolarıma like at. Videoların devamı gelecek her hafta 2 gün, cumartesi pazar günleri akşam saat 9'da yayında. Merhaba dede, nasılsın?
Merhaba evlat, sen nasılsın?
İyiyim sağ ol.
Biraz önce babanı gördüm, senin evinden çıkmış kendi evine gidiyormuş.
Evet benim evimdeydi, sonra da işim var dedi gitti.
Seni sordum, dedi ki ailecek Hüseyin'in evine gideceğiz, sen de gel. Ben de dedim ki olur, zaten pazartesi gidiyorum, geleyim dedim.
İyi demişsin, sensiz olmazdı.
Bir de işe girmişsin, haberim yok.
Evet girdim, sana söyleyecektik, iş güç derken unutmuşuz.
Önemli değil, sen işe girdin ya, ben çok sevindim.
Ben 2 yıldır iş arıyordum, sonunda buldum.
O kadar oldu mu? Ben bir yıl diye biliyordum.
Hayır dede, 2 yıl oldu ben iş arayalı ve buldum.
Peki ne işte çalışıyorsun?
Sanayide çalışıyorum.
Ustan kim?
Cemil Usta.
Bizim Feyyaz'ın oğlu Cemil mi?
Evet o Cemil, tanır mısın?
Evet tanırım, yarın akşam gelince konuşuruz onun babasıyla anılarımı.
Tamam sağ ol dede, görüşürüz, benim zaten o taraflarda işim var.
Görüşürüz.